Yani dediğim gibi ben de Bunlar böyle başlı feslerimiz. Böyle feslerle fotoğraf çekmek isterseniz size başınızda takalım çekelim, tamam mı? Sesini de hocam
Ay öyle oluyor. Bu ara bir salgın var.
Ya ben biraz da yorgunluktan. Böyle gelin kızımız. Gözleri şöyle.
Hocam şuradan şey. Güzel olmuş.
Bak burada mesleklerimiz var. Burada Tosya bıçkımız var. Bak bunlar herhalde çoğumuzun babalarında, kardeşleri, abilerimizde falan vardı. Tosya bıçkılarımız bunlar.
Evet. Meşhur Tosya çakamız değil mi?
Evet, Tosya çakısı hocam. Bu manda boynuzu, bıçakların sapları bunlardan oluyor. Bu çiteklerin kemeri. Burada da kuyumcu mesleğini anlatmaya çalıştım. Bu kıstının kalıbı, bu şekilde kıstı kalıbı. Buradakinin de. Bu kıstı yapılıyor burada. Burada bunlar makası, çekici, fırçası. Bunu yaparken bu da mengeni. Bunun üzerinde bunu yaparken şekil alması için bunu durarak çekişle falan işlemleri var bunların.
Çocuklar, Tosya kültürümüzün minyatür sergisi bu.
Evet.
Tamam mı?
Burada eskiden benim çocukluğumda bulgur kaynatırlardı böyle.
Evet, bizde de vardı.
Kazanlardı. Neresi hocam ben bir Ha, yabancı değiliz o zaman.
Kargılıyım ben. Evet. <laughs>
Karga bebeğimiz de vardı. Bugün sergiye gitti. Ama fotoğrafını göstereyim.
Hadi ya. Tamam.
Mehmet Hocam
Burada bulguru
şöyle dörtlerimiz duyamıyordur. Onları şöyle alıverelim mi?
Bakın bu tarafa şöyle gelin isterseniz.
Buyurun gelin çocuklar şöyle.
Yine hepiniz bakın.
Dörtlerimiz şöyle gelsin. Gel Narin'cim sen şöyle. Dağılın şöyle.
Bakın burada bulguru kaynatıyoruz.
Bakın.
Burada seriyoruz, kurutuyoruz. Eskiden böyleydi köylerde falan hep.
Bunu derste konuşmuştuk 4. sınıflar, hatırlıyor musunuz? Bulgur kaynatma işini.
Burada da eskiden benim çocukluğumda böyle dibeklerde elde döverlerdi. Bunlarla bu şekilde. Sonra da böyle taş değirmenlerde el değirmenleri var taş. Bunu da bu şekilde büyütüyorlardı. İnce yani o pişmiş bu ekini, buğdayı sonra normal pilav haline getirmek için burada yapıyorlar. Bu da yayığımız. Eskiden yayıkları
Köyden gelen öğrenciler için soruyorum. Çocuklar, yayık var mı hala köylerde?
Var.
Sizde var değil mi? Evet. Hala kullananlar var.
tahtayı, ay özür dilerim o.
Ama kullanmıyorum.
Evet.
Bu da herhalde çoğunuz bilirsiniz fırını. Bakın şöyle çevirelim biraz.
Fırın daha yakın kültür çocuklar, siz biliyorsunuz.
Evet, fırını biliyorsunuz.
Ramazan'da daha bir de yeni Ramazan'dan çıktık.
Bak şöyle gelin bakın bir. Burada da ekmek yapıyoruz. Çoğunuz herhalde anneniz kabağını falan yapar. Ve bu genellikle yani köyde oturanlar daha iyi bilir.
Evet, daha iyi bilirler.
Sürekli yapar. Evet.
Ayrıca bunlar da kullandığımız hamuru da polimer hamurundan kullandık bunu. Hani hep soruyorlar oyun hamuru mu diye, hayır polimer hamurundan, kil hamurundan.
Ha, evet.
Güneşte kuruyan bir hamur.
Evet, karşıya geçeceğiz çocuklar.
Benim en çok önem verdiğim yer burası. Şimdi bizim Sarıkılçık çeltemiz çok meşhurdur.
Evet.
Ben orada önce ektim. Önce ektim.
Sarıkılçığın ekilişi değil mi bu?
Evet, ekilişi.
Evet.
Sonra orada ot ayıtlama yaptık. Çünkü hocam eskiden de mesela benim çocukluğumda insanlar çocukları sırtına alır, ot ayıtlarlardı.
Evet.
Şeylerde de beşikleri vardı hani.
Sırtında beşik taşıyorlardı. Evet, biliyorum.
Evet. Oradan sonra biçiliyor, harman yapılıyor. Eskiden dövenlerle yapılırdı. Şimdi biçer var.
Yani burada yaşımız çok belli olacak ama ben yaptım o işi diyormuşum. Döven üzerinde yaptık.
Hocam ben de 47 yaşındayım. Yaptık yani.
Evet, yaptık. Evet.
Yaptığımızı bildiğim için çoğu nesil bilmiyor.
<laughs> Yaptık yani. Evet.
Burada da yine hani kanıyla çünkü taşınırdı. Traktör yokmuş eskilerde. Harman şekli savurması. Burada bu kızımız harmanda çalışanlara su ve yemek getiriyor. Burada da sofraya pilav halinde pirincin geliş hali.
Çocuklar, bu gördüğünüz düzenek pirincin ekilişi, sürülüşü, yetirilişi ve en sonunda burada pirincin pişirilme safhaları. Yani pirinç suyla yetişiyor, suyla pişiyor, hatta Tosya tabiriyle suyla da yeniyor, değil mi?
Yeniyor.
Öğretmenim, saçlar turnuvasına giderken de pirinç yapıyorlardı. Orada bir sürüsü vardı.
Evet, burada gördükleriniz yani Tosya'mızın kültürü çocuklar. Tosya'da yetişen, yapılan, üretilen...
Zaten özür dilerim hocam.
Yok, estağfurullah.
Söyleyin.
Yani Tosya'mızın kültürü kısacası.
Evet, biz bunları canlandırırken de elimizden geldiğince de o şekilde afiş hazırlattırdık. Hani suda mesela orada suya ekmeği oradan hani ayrıntıları ekledik. Savurması mesela buradaki amcamızın, teyzemizin yaptığı gibi o şekilde seriliyor. Yani o fotoğraflarında da onu anlatmaya çalıştım.
Evet, çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Gerçekten süper olmuş.
Burada kese kuşak, eskiden de olan kese kuşaklarımızı anlatmaya çalıştım. Tosya'nın meşhur kullu ama kuşağım gelmedi. Tabii o başka. Kültür Merkezi'nin, belediyenin. Bunlar keselerimiz dokunan. Bu dolap oluyor bu şekilde döndüre döndüre. İplikleri eğirmede kullanılıyor bunlar.
Yani Türkiye'nin dört bir yanına, hatta ülke dışına da çocuklar Tosya'nın kese kuşakları satılıyor. Yani Tosya'mızın meşhur keseleri, kuşakları.
Evet hocam. Şimdi burada da hanımların, çalışkan hanımlar mesela iğne oyası yapıyorlar. Tosya'nın da iğne oyaları meşhur. Burada üç etek işleniyor. Karşıda gördüğümüz üç etekler vardı ya. Bu şekilde hep elde dikilir bunlar.
Elde dikiliyor. Bu da Kastamonu tırnak bağı yapan bebeğimiz. Bunu Kastamonu Müzesi'ne hazırladım İlknur Hanım'a. Bu da çeyiz sandığı böyle. Bu da yani ben bile bilmiyordum. Hani bilmiyordum derken elde yorgan dikiliyor ama yününün el yapımı bu şekilde yapıldığını bilmiyordum ben.
Kabartma işi mi?
Evet, şimdi bu şekilde, evet, bunun hani böyle tutup böyle vurarak bu şekilde yaparlarmış.
Yün didikleme derlerdi biz. Evet, ben görmüştüm. Evet, evet, evet.
Ben bunu anlatmaya çalıştım çünkü bilmeye hazır yorganlara döndükleri için.
Tabii şimdi her şey hazır.
Evet, aynen öyle hocam, aynen öyle.
Üretim maalesef yok.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Evet. Şimdi bunu yapmamın da bir hikayesi var aslında. Bizim köyde su değirmeni vardı hocam. Su değirmenini devlet çayı aldı. Aldığı için de çok az bir kısmı kaldı. Hep yıkıldı. Metallerini sattılar sahibi. Bir gün benim sizler gibi iki tane yeğenim vardı. Böyle devre köprüden geçerken işte hala sen niye dedi hani bebeklerle uğraşıyorsun, çiçekli yapıyorsun. Niye bir şeyler yapıp da meslekleri anlatmıyorsun? Bana bu fikri onlar.
Evet, fikri verdi. Evet, çok güzel.
Evet. Sonra biz niye olmasın dedim. Biraz araştırarak, biraz da beyin gücümü gerçekleştirerek böyle bir şey yaptım.
Çok güzel bir minyatür çalışma olmuş. Gerçekten elinize emeğinize sağlık. Çocuklar siz de böylelikle Tosya'mızın kültürünü görmüş oldunuz.